Geçen hafta ekranınıza kan içindeki fotoğraflarıyla taşımıştık üç çocuğunun babası tarafından öldüresiye dövülen talihsiz kadın. Boşanma davası açtı diye darp edilen o kadın bu kez hastane yatağında kameraların karşısındaydı. Anlattıkları zaten çok acı ama sadece yüzünün hali bile yaşadıklarının özeti.
Yere düşünce bir taş aldı. Üstüme oturdu. Üstüme oturunca taşla suratıma suratıma vurdu.
Sırf şikayetini geri çekmedi diye üç çocuğunun babası öldüresiye darp etti. Taşla kafasına vurup kanlar içinde bıraktı. Dahası şiddet çocuklarının gözü önünde yaşandı.
Çocuklarım bunun hepsini arabada izledi, gördü.
Gaziantep'te yaşayan çift dokuz yıldır evliydi. İddiaya göre yirmi altı yaşındaki Nazlı Yavuz uzun süredir şiddet görüyordu. üç ay önceki tartışmalarının ardından kadın sığınma evine gitti. Boşanma davası açıp şikayet dilekçesi verdi. Peşini bırakmayan eşi yalvardı, yakardı, bir daha şiddet yok diye söz verdi.
Benim de hiçbir şekilde ayakta duracak gücüm olmadığı için eşime inanıp tekrar evime döndüm.
Eve dönünce kocası şikayetini geri çekmesi için baskı yapmaya başladı. beş gün önce çocuklarıyla birlikte araçtayken genç kadını hastanelik eden darp yaşandı.
Dedi şikayetini ne zaman çekeceksin dedi. Ben de dedim sen bana çok kötü davranıyorsun dedim. Seni şimdi burada burnunu kırar ağzını suratını dağıtırım dedi.
Korkuya kapılan genç kadın kırmızı ışığı fırsat bildi, araçtan inip kaçmaya başladı.
O da peşimden geldi. Kucağımdaki bebeğimi aldı götürdü. Arabaya koydu. Tekrar peşimi arabayla takip etmeye başladı.
Uçan tekmeyle saldırıya geçen kocasından kurtulamadı.
Yüzümü her yerimi kan içinde bıraktı. Oradan bir tane geçen vatandaş olmasaydı beni öldürüp gidecekti orada.
Kafatasında, çenesi, elmacık kemiklerinde kırıklar, sağ gözünde görme kaybı var. Eski sağlığına dönmesi kolay olmayacak.
Madem ben hapse gireceksem sen de mezara gireceksin dedi. Sana bu dünyada huzur yok dedi. Bu adam hapisten çıkmasın lütfen. Ben bu işi burada bırakmam dedi. Gelirsen öldürürüm dedi. Tüm Türkiye'den, devletimden yardım istiyorum.